Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam TV'mizin muhterem izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Muhammed Esad Erbili'nin Mektubat isimli eserinden okumaya devam ediyoruz programımızda. Bugünkü programımızda aziz dinleyenlerim, merhum Esad Erbili Hazretleri'nin yine bir müridine, bir mensubuna, müntesibine yazdığı mektuplardan namaz konusuyla ilgili bir mektubunu okumuş olacağız. Tabi Hazret bu mektuplarında gerçekten muhataplarına zaman ayırmış, belirli konularda onlara uzun uzun adeta yazılı sohbetler yapmış. İşte bunlardan birisi de Hazretin namaz hususundaki yazılı bir sohbeti diyebileceğimiz bir mektubudur. Gerçekten de bir Müslümanın hayatında başta gelen bir husus namaz konusudur. Evet, namaz konusu Esad Erbili rahmetullahi aleyhin kaleminde nasıl ifade ediliyor? Buyuruyorlar ki, Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz her türlü hayasızlıktan, kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak elbette en güzel ibadettir ayeti celilesine göre namaz kılan müminlerin her türlü kötülük ve yasaklardan kendini korumuş olması gerekirken pek çok namaz kılan kimsenin bir takım haram ve yasaklardan kendisini kurtaramadıkları görülmektedir. Binaenaleyh, bu husustaki müşküllerinin halli için müracaat eden bir zata vermiş olduğum cevabı arzu eden kardeşlerimizin de gözden geçirmeleri için kısaca yazmaya çalışacağım. Şöyle ki, Hak Celle ve Ala Hazretleri "Kad eflehel müminun ellezîne hum fî salâtihim hâşi'ûn." Huşu ile namaz kılan müminler ahiret azabından kurtuldular buyurmuş olduğu gibi aleyhissalatu vesselam Efendimiz de la salate limen la yahşa. Huşu olmayan kimsenin namazı kabule layık olmaz. Vaad olunan faydası da beklenemez buyurmuşlardır. Bu gibi kimseler ancak şeriat bakımından farzını eda ettiklerinden namaz kılan için tayin olunan şer'i cezadan kendilerini kurtarmış olurlar. Huşu ise zahiri ve batini olmak üzere ikiye ayrıldığından bunların ikisini de açıklamak gerekecektir.
Batıni olan huşu için önce şunu kaydetmek gerekecektir. Namaz kılmaya başlayan bir kimse, iftitah tekbirinden selam verinceye kadar kendisinin Cenab-ı Hakk'ın huzurunda bulunduğunu bilip, onun heybet ve azameti karşısında kendisinin merhamet ve şefkate muhtaç, günahkar bir kul olduğunu bilmeli. İbadetler arasında Cenab-ı Hakk'ın en çok sevdiği olan namaz sayesinde söz ve hareketleriyle afü ve mağfiret talep edip, onun lütuf ve ihsanını kazanmaya çalışarak korku ve haşyet duygusu içinde bulunmalıdır. Şüphesiz bu şekilde kılınan namaz, meleklerin muhtelif şekillerdeki ibadetlerini içine topladığından diğer ibadetlerin en faziletlisi ve afü ve mağfiret sebeplerinin en mükemmelidir. Bilindiği gibi meleklerin bir kısmı ayakta, bir kısmı oturarak, bir kısmı rükû ve secde ile meşgul, diğer bazısı da tekbir, hamd, tesbih ile emrolunduğundan namaz kılan Müslümanlar da meleklerdeki bu faziletlerin hepsinden kısmi de olsa feyiz almaktadır. Zahiri huşuğa gelince bir insan namaza başlar başlamaz tam bir sükunetle etrafına bakmadan azalarını gereksiz ve fuzuli hareketlerden koruyarak Allah'ın huzurunda bulunup dilinden dökülen kelimelerin manasını düşünmelidir. Mesela Allahu Ekber deyince Hak Celle ve Ala Hazretlerinin her şeyden büyük olduğunu düşünmeli. Ey Allah'ım, sana hamd ederek her türlü noksanlardan tenzih ederim. Senin şerefli adını hayır ve bereketleri cem ettiğini bilirim. Senin azamet ve şanını itiraf ederim. Senden başka bir tanrı olmadığını dil ile ikrar, kalb ile tasdik ederim. Merhamet kapısından kovulan şeytanın hile ve desiselerinden Cenab-ı Hakk'a sığınırım. Dünyada merhameti herkese şamil, ahirette ise muti kullarına cennet ve cemalini ihsan buyuran Allah'ın ismi şerifi lisanımda, kalbinde bulunduğu halde namaza başlıyorum. Yani Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Sonra da Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, İhdinas sıratal müstakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Yani hamdü sena bütün alemlerin yaratıcısı, rızıklandırıcısı Allah Zülcelal Hazretlerine mahsustur. O Rahman ve Rahim'dir. Kıyamet gününün malik ve sahibidir. Herkesin gözü onun lütuf ve keremindedir. Allah'ım yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım beklerim. Bizleri cennete uzanan doğru yola hidayet eyle. Yani ihsanına nail olan velilerin tertemiz yoluna, gadaba layık olanların doğru yoldan sapan Yahudi ve Hristiyanların yoluna değil. Böylece namazına devam eder huşuyu sağlamak için. Namaz kılan kimse bu suretle Fatiha'yı okuduktan sonra istediği bir sure daha okur. Cenab-ı Hakk'ı tazim makamında rükûa varır. Kendisini küçültür ve Sübhane Rabbiyel Azim. Büyüklük kendine mahsus olan Hazreti Allah'ı bütün noksanlardan tenzih eylerim diyerek rükûdan kalkar, sonra secdeye varır. Semiyallahu limen hamdeh diyerek de rükûdan kalkar. Bilindiği gibi kulların fiilleri içinde en çok kabule layık olan şey mahviyettir. Yani bir insan kendisinin hor, hakir, aciz bir mahluk olduğunu, her nesi varsa Cenab-ı Allah'ın mal ve mülkü bulunduğunu bilmektir. Secdeye varmak, yerlere kapanmak, toprakla bir olmak ise fiilen mahviyeti temsil etmekte olduğu gibi dil ile de kuvvet, beden, kudret, mal ve mülk bakımından herkesten üstün olan Allah'ı bütün noksan sıfatlardan tenzih eylerim der Sübhane Rabbiyel Ala şeklinde ve teşehhüd için oturur. Sonra da hamdü sena gibi kavli, salavat gibi fiili ibadetin, mali ibadetin Hak Celle ve Ala Hazretlerine mahsus olduğunu itiraf eder. Yani Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibatı okur. Şunu da söyleyelim ki Aleyhissalatu vesselam Efendimiz Miraç gecesinde Rabbul İzzet Hak Teâlâ'nın huzuruna varınca bu üç güzel kelime ile hamd ve sena vazifesini yerine getirince Halik Teala ve Tekaddes Hazretleri de üç kelime ile Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Dünya ve ahiret azabından emniyetle Cenab-ı Allah'ın rahmet, afiyet, hayır ve bereketi senin üzerine olsun buyurur. Bunun üzerine Peygamber Efendimizin Cenab-ı Hakk'ın selamına cevaben Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Allah'ın rahmet ve yardımı bizim ve bütün peygamber ve salih kulların üzerine olsun tabiriyle meramını arz etmiş olur. Mübarek Miraç gecesinde meydana gelen bu duruma vakıf olan Cebrail aleyhisselam da Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Cenab-ı Allah'ın birliğine, Hazreti Muhammed'in de Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna şehadet ederim diyerek bu selamlaşmaya katılmış olur. Hazreti Muhammed'in ismi zikrolunduğu zaman salatu selam getirmenin lüzumu aşikar olduğundan teşehhüdün sonunda da Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diye başlanır. Ya Rab, rahmetini Hazreti Muhammed üzerine nail et. Hem de Muhammed'in bütün akraba ve taallukatıyla itaatkar ümmeti üzerine nail et. Nasıl ki İbrahim Aleyhisselam'la onun aile efradına inzal buyurduğun gibi. Şüphesiz sen Hamid ve Mecidsin demeli. Bundan sonra Kur'an ve hadis yoluyla öğretilen dualardan birini okumalı, müteakiben de namaza mahsus olan mukaddes ilahi huzurdan çıkarak gözle görülen dünya alemine dalacağından, eğer imam ise hazır bulunan cemaat ile meleklere, eğer tek başına kılıyorsa sağındaki ve solundaki meleklere hitaben Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah'ın selam ve rahmeti üzerinize olsun diyerek namaz vazifesini yerine getirmiş olur. Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak Hazretleri tevhide inanan Müslümanları muvaffak buyursun. Emrolundukları namazlarını tam bir gönül huzuru ve huşu ile eda ederek kalplerini pür nur eylesin. Amin.
Ve bir hatırlatma. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretlerine arz ve takdim etmiş olduğu tahiyyatı namaz kılan kimse kendi hesabına, kendi nefsi tarafından takdim eylemelidir. Hikaye gibi okuyup geçmemelidir. Sonra Cenab-ı Hakk'ın buyurmuş olduğu selamı ve Peygamberimizin ilahi selama verdiği cevabı da yine Cebrail'in kelime-i şehadetini de kendi tarafından okuyormuş gibi okumalıdır. Şunu da söyleyelim ki, namazın başından sonuna kadar huzur ve huşu'u muhafaza etmek, evliyanın büyüklerinin ancak güçlükle muktedir olabileceği meseleler olduğundan, avam için ise kolay olmadığı açıktır. Şu kadar var ki, namazın herhangi bir rüknünde olursa olsun, namaz kılan için o nispette kabul ümidi şüphesizdir. Binaenaleyh namaz kılanlar huzur için mümkün olduğu kadar çalışıp ve gayret göstermelidir. Tabi Esad Erbili Hazretleri burada özellikle önce namazın farziyetini ve vücubunu, daha sonra namazdaki hem kalbi huzur ve huşuyu hem de zahiri huşuyu ifade ettikten sonra birçok insandan gelen acaba ben namazın tamamında bu huzuru sağlayamıyorum, halim nice olur şeklindeki bir suale de namazın herhangi bir rüknünde de inşallah bir huzur, bir huşu hali sağlanmış olursa ümid edilir ki Rabbim onu namazın tamamına yansıtır, kabul eder buyuruyor ve bu noktada da insanın gayretli olması gerektiğini ifade ediyor. Dolayısıyla aziz dinleyenlerim, namaz ibadetlerimizin başıdır. Bütün meleklerin her türlü ibadetini Esad Erbili Hazretleri'nin buyurduğu gibi camidir ve namaz akil balik olduğumuz dediğimiz en küçük yaştan itibaren bizler önüne bir farzdır. Hem kendi namazlarımıza itina etmek hem de bizlere emanet olan evlatlarımıza ilk öğreteceğimiz husus namaz hususudur. Sevdirerek işin önemini kendilerine böyle güzel bir lisanla anlatarak, onları kendi namazlarımıza katarak veya bizler onların namazlarına katılmak suretiyle aile ocağımızı namazların kılındığı, Kur'an'ın anlatıldığı, yaşandığı bir merkez haline getirme gayreti içerisinde olmalıyız inşallah diye sohbetimizi tamamlamış oluyoruz. Rabbimiz Esad Erbili Hazretleri'nin duasıyla namazlarımızı hem vaktinde eda etmeye hem de istenildiği gibi, arzu edildiği şekilde eda etmeye bizleri muvaffak eylesin efendim.